Bugün burada sizlerle ortak bir sevinci paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz ve oldukça gururluyuz. Kıymetli misafirlerimiz, Gaziantep Yükseliş Koleji Anadolu Lisesi 2024-2025 mezunlarının diploma törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Gaziantep Yükseliş Koleji'nde mezuniyet heyecanı yaşandı. Lise öğrenimlerini tamamlayan öğrenciler, üniversite hayatına adım atmanın gururunu ve mutluluğunu aileleri ve öğretmenleriyle birlikte yaşadı. Okul bahçesinde düzenlenen törende duygu dolu anlar yaşanırken, kepler havaya fırlatıldı, mezuniyet marşı hep bir ağızdan söylendi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gelecek yükselişte, yükseliş gelecekte diyoruz. Alkışlar dinmesin efendim.
Mezuniyet törenine öğrencilerin aileleri yoğun ilgi gösterdi. Veliler çocuklarının bu özel gününde hem gururlandı hem de duygusal anlar yaşadı. Öğretmenler ise öğrencilerini üniversite yolculuğuna uğurlamanın heyecanını paylaştı. Yükseliş Koleji Müdürü Mehmet Gödek, GRT TV'ye yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Öğrencilerimi bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Velilerime de özellikle teşekkür ediyorum ki vatana, millete, bayrağa hayırlı evlatlar yetiştirmişler. 4 yıl boyunca biz bunu çok net olarak aldık, gördük, bildik. Teşekkür ediyorum hepsine. Gaziantep Yükseliş Koleji olarak öğrencilerimiz, velilerimizin bize emaneti. Bu emaneti sahip çıkarak amacına uygun bir şekilde hedefe ulaştırmak istiyoruz. Bütün çalışmalarımız, ders programımız, etkinliklerimiz, etütlerimiz, birebirlerimiz bu amaca yönelik. Buradan mezun olan öğrenciler öğrendikleriyle diğer insanlara da yol, yordam gösterip rehberlik edeceklerdir.
Mezun olan öğrenciler de duygularını GRT TV ile paylaştı.
Emeği geçen bütün öğretmenlerime, özellikle de müdürümüz Mehmet Göde'ye çok teşekkür ediyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Biraz daha hüzünlüyüz okulumuzdan ayrıldığımız için. Yani inşallah gelecekte daha iyi şeyler bekler bizi. Bu hüznümüzü bastırır.
3 senedir bu okuldayım, çok güzel anılar biriktirdik. Çok öğretmenimle, arkadaşlarımla çok güzel anılarımız oldu. Hepsini çok seviyorum. Mezun olduğumuz için de biraz da hüzünlüyüz. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Umarım her şey bizim için daha iyi olur. Onu umuyorum. Hüzünlüyüm ama mutluyum da.
Bugünün anlam ve önemini hiç unutmayacağım. Bugün çok mutluyum. Aynı zamanda mutsuzum da mezun olacağımız için. Bakacağız geleceğimiz için. Endişeli değilim. Çünkü mutluyum. Sağ olsun Yükseliş Anadolu Lisesi de o eğitimi bana sağladığını düşünüyorum. Ben o eğitimi aldığımı düşünüyorum.